Şimdi Selçuk'un hafta sonu yaşadığı bir olay, ayrıca yardımseverlik örneği.
Evet.
Öyle öyle onu diyelim de bir yandan da örnek olması gereken bir durum.
Ya bu, bu, şi, şi, şimdi bu, bunu yapan çok insan var böyle şeyleri. Burası e, İstanbul Tem e, Otoyolu Edirne istikameti Selimpaşa mevkiinde bir yer. Yolun ortasında araç, bir aracın çarptığı bir köpek vardı. O köpek yolun ortasından bu taralı alana, ona kenara yanaşıp bir alan, bir cep oluşturup insanları biraz uyarınca e, kendini atabildi. Sonra bir süreç başladı. Şimdi bu niye önemli? Bu yol kaygan, hava yağışlı, köpek büyük, köpeğin canına bir şey olabilir. Onun dışında insanlar kaza yapıp pek çok kaza oluyor böyle.
Ama sen orada buraya geçtin, aracın burada ve köpeğin önünde bekliyorsun.
Tabii tabii tabii. Orada bir takım işaretler filan. Sonra yetkilileri aramaya başladım. Bakalım bu iş çalışıyor mu diye. Ee, efendim işte önce yüz elli beş, sonra İstanbul Belediyesi, sonra İstanbul Belediyesi'nden geri aranma, emniyetin geri araması, e, efendim işte sonra ilçe belediyesi, Silivri Belediyesi filan. Bu arada bir karayolları ekibi geldi. Ee, karayolları ekibi dubalar filan koydu. Arkasından e, en son fotoğrafı gösterdi arkadaşlar. Mutlu sonla bitti diyecektim ama en son fotoğraf geldi. E, efendim e, arkasından e, e, emniyet gerekli koordinasyonu sağladı. Belediye e, efendim işte ilçe belediyesine haber verdi daha hızlı hareket etmek için. Silivri İlçe Belediyesi ekibini gönderdi. Bütün bunlar iki saat filan sürdü. Fakat yine de mutlu sonla bitti ve bu köpek sedyeyle kaldırılıp tedavi için götürüldü. E, ve bu önemliydi çünkü bir, birbirinden farklı partilere e, mensup e, belediyeler e, ve kurumlar e, işbirliği içinde e, bir hayvanın canını kurtardılar. Daha önemlisi o kurumlar ve bu ortak çalışma pek çok insanın bir kaza ihtimalini ortadan kaldırıp canını kurtarmış da olabilir.
Tabii.
Ve köpek de bir şekilde bunu anladı tabii kendisi için çalışıldığını.
Bacağı kırık, bacağı yaralı, yağmur altında bekledi orada. Sen beklerken iki saat boyunca, o yüzden de ıslak burada.
Evet, evet, evet. Dolayısıyla e, e, bu, bu önemli bir şeydi. Herkese teşekkür ediyorum. Bunun için yani emniyetin yüz elli beşteki polis memuru arkadaşlara, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyaz Masa'ya, özellikle Silivri Belediyesi'nin e, veteriner hizmetleri, o ekibe, e, zabıta hizmetlerine, Karayolları ekibine, onlar gelip ilgilendiler, bizi korumak için dubalar filan yerleştirdiler.
Evet.